Merhaba, bugün saat becerileriyle ilgili öğretimi size anlatacağım. Ee, ilk olarak çocuğun saat becerilerini yapabilmesi için birden on ikiye kadar sayıları sayıyor olabilmesi gerekiyor. Daha sonrasında beşerli sayıları ritmik olarak sayabilmesi gerekiyor ve akrep ve yelkovanı sorduğumuzda gösterebilmesi gerekiyor. Çocuk bu becerilere sahip olduktan sonra saat öğretimine başlayabiliriz. Ee, bu materyallere baktığımızda akrep ve yelkovanı çocuğa göstererek tam saati öğreteceksek ilk önce e, yelkovanı on ikiye getiririz. Akrebi hangi sayıya getirirsek saat şimdi odur şeklinde öğretim yapabiliriz. Örneğin saati beşe getirdiğimde akrep beşte, yelkovan on ikide olduğu için saat beştir şeklinde pratikler yaparak öğretimi gerçekleştirebiliriz. Bu öğretimi yaptıktan sonra bu çizelgeler üzerinde ben çocuğa saat çizerek onun buraya saatin kaç olduğunu yazmasını ya da ben buraya saat yazarak burada onun çizmesini isteyerek öğretimi gerçekleştirebilirim. Diğer taraftan buçuk kavramı, çeyrek geçe ve çeyrek kala kavramlarını da aynı şekilde öğreterek pratikleştirebiliriz. Teşekkürler.